Sevgili seyirciler, Rusya'daki gelişmeler biraz biz unutur gibi olduk ama bütün hızıyla sürüyor. Önümüzdeki haftalarda yine o konunun üzerine geleceğiz. Ancak bu arada Moskova'ya gittik ve dünyanın en ünlü gazetesi hangisidir diye sorduk. Böyle bir şey sorulduğu zaman da herhalde çok kişi Pravda diyecektir. Rusya'ya komünizmin gelmesinde büyük rolü olan bu gazete Soğuk Savaş döneminde de Kremlin'in sesi durumundaydı. Ve her satırı dikkatle okunur izlenirdi. Ancak Sovyetlerin çöküşüyle birlikte Pravda da çöktü. Yeltsin'e karşı girilen ve kanla bastırılan darbe girişiminden sonra da kapatıldı. Pravda önceki hafta Yeltsin'in izniyle yayın hayatına tekrar ama zar zor dönebildi. 32. Gün ve Milliyet Moskova muhabiri Cenk Başlamış Pravda'nın öyküsünü sizler için derledi.
Rusya'da kanlı olayların faturası Pravda'ya kesildi. İktidar kavgasında komünist muhalefeti destekleyen gazete bir ay süreyle kapatıldı. İşin ilginç yanı Pravda'yı kurtaran batılı ülkeler oldu. Yeltsin'in gazeteleri kapatmasına, basına sansür uygulamasına tepki gösterdiler. Böylece Pravda her fırsatta acımasızca eleştirdiği kapitalist ülkelerin yardımıyla yayın hayatına devam edebildi.
Pravda bir zamanlar ülkenin en çok okunan, en ayrıcalıklı, hatta en çok korkulan gazetesiydi. 10 milyonluk tirajıyla kutsal kitap gibi elden ele dolaşırdı. Ama köprünün altından çok sular aktı. Şimdi yarım milyonu zor bulan tirajıyla güçlükle ayakta duruyor. Üstelik her an kapatılma korkusu içinde.
Pravda'nın kelime anlamı gerçek. Çarlık Rusyası'ndaki gerçekleri yansıtması için Lenin tarafından 5 Mayıs 1912'de kuruldu. O zamanlar parlamentodaki muhalefetin sözcüsü durumundaydı. Çarlık rejiminin ağır baskılarına hedef oldu. Sık sık adını değiştirdi. Ama Pravda kelimesi hep gazetenin başında kaldı. 25 Ekim 1917 tarihli Pravda, Lenin'in hükümeti devrilmesi çağrısını manşetten yayınladı. Devrim sonrası gazete yine Lenin'in emriyle Komünist Parti'nin baş yayın organı haline geldi. Gazetenin adı Gerçek'ti ama o hep gerçekleri toplumdan sakladı. Hep devrimin başarılarından söz etti. Sorunlara hiçbir zaman değinmedi. Pravda muhabirleri kendilerine söylenenleri yazdı. Gazetenin bu yayın politikası halk arasında bir espriye de neden oldu. Pravda ne yazıyorsa tersi doğrudur. Pravda'nın ayrıcalıkları 1991 yılı Ağustos ayında son buldu. 3 gün süren komünist darbe girişimini destekleyen gazete Yeltsin tarafından kapatıldı. Yeniden açılmasına izin verildiğinde sokakta kalmış öksüz bir çocuk gibiydi. Ortada ne Komünist Parti, ne kaynağı kurumayacakmış gibi görünen paralar, ne de milyonlarca okuyucu vardı.
Gazetenin yardımına Yunanlı iş adamı Yanikos koştu. Mali destek sağladı. Ama halk Pravda'nın yalanlarından bıkmıştı. Tirajı yarım milyon üzerine hiç çıkamadı. Yeltsin'e yönelik sert eleştirileri de daha fazla okuyucu kaybettirdi. Yeltsin Eylül ayı sonunda parlamentoyu kapattığında Pravda yine sert tepki gösterdi. Komünistlerin elindeki parlamentoyu destekledi. İktidar kavgasının kanlı bir şekilde son bulduğu 4 Ekim günü de gazete kapatıldı. Halkı isyana çağırmakla suçlanıyordu. Ama Pravda yöneticileri bu suçlamayı kabul etmiyor.
Я уверен в том, что мы действительно никого не подстрекали к никаким насильственным действиям.
Biz halkı isyana çağırmadık. Kimseyi kışkırtmadık. Anayasayı destekledik. Parlamento anayasayı savunduğu için onların yanında yer aldık.
Правда не отстаивала позиции ни одной, ни другой стороны, но мы отстаивали законы Конституции.
Üstelik sorunun güç kullanılmadan çözülmesini istedik. Ama iktidar bizi aşırı gazetelerle bir tutup kapattı. Aslında buna hiç şaşırmadık. Bir bahane bulacaklarını biliyorduk.
И так получилось, что в это время на стороне закона и Конституции был Верховный Совет.
Bizi susturmak istediler. Çünkü Pravda'dan korkuyorlar.
Batı'dan gelen eleştiriler üzerine Yeltsin geri adım atmak zorunda kaldı. Pravda'yı tarihe gömme planlarını erteledi. Yine de son bir gayretle baskı yapmaya çalıştı. Gazetenin açılmasına izin verecekti ama iki koşulu vardı. Birincisi Pravda adı değiştirilecekti. İkincisi genel yayın yönetmeni görevden alınacaktı. Gazete çalışanları arasında bir oylama yapıldı. Genel yayın yönetmeni değiştirildi ama Pravda adı kaldı.
Естественно, но и не только.
İsim konusu bizim için bir onur sorunuydu.
Во-первых, само указание Министерства информации и печати незаконно.
Ama yalnızca o da değil. Kapatılma kararımızın yasalara aykırı olduğunu biliyorduk.
Мы не правительственная газета, мы не газета какой-то партии или какого-то движения.
Bizim artık devlet kuruluşlarıyla hiçbir ilgimiz yok. Biliyorsunuz Yunanlı bir ortağımız var.
Мы независимая газета, которая издается совместно с греческими предпринимателями.
Kimse bize ne ad kullanmamız gerektiğini emredemez. Üstelik Pravda adını tüm dünya biliyor. Bir çeşit ticari marka gibi.
То есть мы никакого отношения к официальным структурам не имеем.
İsim değişikliğini kabul etseydik, ertesi günde çalışanları işten kovmaya kalkacaklardı.
Поэтому диктовать нам, какое у нас должно быть название.
Pravda şimdilik kapatılmaktan kurtuldu ama hala büyük bir ekonomik bunalım içinde. Gazetenin her sayısı 7 milyon ruble, yaklaşık 91 milyon lira zarar ediyor. Bu gerçeğe karşın Pravda Yeltsin'e meydan okumaya devam edecek.
И после наших публикаций был снят ряд первых секретарей обкомов, других партийных деятелей.
Halkı sömüren, hızla yoksullaştıran sözde reformları tabii ki desteklemiyoruz. Gerçek bir piyasa ekonomisi filan da yok ortada.
Вот после того, как мы стали независимой газетой, мы не стали рупором оппозиции.
Yalnızca bir sömürü düzeni kuruluyor. Biz hükümeti eleştirmekle yetinmiyor, halka bir çıkar yol da göstermeye çalışıyoruz.
А если даже нас так считают, то, в общем-то, это и неплохо.
Hem biliyor musunuz, ben şimdi gazeteci olarak kendimi daha özgür hissediyorum.
Но мы стали говорить раскованно и свободно.
Çünkü şu anda düşündüklerimi yazabilirim.
Действительно, мы остаемся газетой социалистической.
Pravda gerçek demektir. Eskiden Pravda kendi ismini yansıtıyordu. Şimdi yansıtmıyor. Eskiden bu gazete bağımsızdı. İyi bir gazeteydi.
Pravda gazetesi bizim tarihimizdir. Fakat kötü tarihimiz. Şimdi onu okumuyorum.